Engelli Dernekleri Federasyonu Engellilere Gönüllü Destek Projesi'nde bugün görmeden bulma oyunu oynayacağız. Nasıl? Yani göz bandıyla Ülker'in gözünü bağlayacağım ve karşısına eşya koyacağım. Bunu bulmaya çalışacak ne olduğunu. Ülker'cim gözüne bağla.
Başarım.
Bağla. Tamam. Ne koyalım? Ne?
Hadi biliyorum. Diyelim ki sapsın.
Aha, çek.
Boya.
Good.
Sen. Gidiyorum.
Hayır.
Anlamı ya. Bu ne?
Yok değil.
Ne bilmiyorum, bilmiyorum.
Ne koyacağım?
Bilmiyorum. Ha, bilmiyorum ben.
Evet.
Boya, boya, boya.
Değil, boya değil.
Boya değil, değil.
Değil.
Yok. Seni hadi.
Şimdi Ülker'cim açıyoruz.
Bu. Bu.
Boya? Hayır, boya değil. Kokluyor.
Bilemedim.
Bilmedim. Tamam.
İp. İp.
Güzel.
Ya da benim telefonumla çek istersen.
Başla.
Başla.
Onu mu yoksa kendi telefonum.
Fark etmez.
Ne boncuk ama.
Telefonumu getiren çabuk ol.
Koza.
Getirdim ben telefonumu.
Bak bakalım neymiş.
Kulaklık.
Sevci. Sevci.
Yanlış.
Açki.
Hayır.
Değil. Değil açın. Değil aç değil.
Açki değil.
Değil.
Biraz yakınlaştın ama.
Maska. Açki maskası.
Ha, değil.
Doğru. Kalpli maske <laughs> olacaktı.
Ad günlərdə taxılır papaq.
Ha bu hmm,
Aynı şekilde tabii.
şey. Ha fırça, boya fırçası.
Doğru.
Ha. Ha pirit.
Evet. Evet.
Pirit.
Evet.
Üçte iki.
Ha, ha bu ha bu şey e, e, mesela iğne iğne kumaştan geçmediğinde bununla şöyle tutuyorsun, şöyle çekiyorsun, geçir.
İsmi, onun ismi ne?
İsm, ismi işte biliyorum da ismi de şey tutturgaç.
Tutturka. İşpişkanın kabı. Ama içi yok.
Doğru.
Tütün.
Bu ne lan? Bu ne lan?
Acaba
Oha! Kalça gibi bir şeydi.
Yok.
Bayrak!
Doğru.